Bolulu iş adamı Hakan Kalafatoğlu kalıcı konutlarda bir kafe açtı. Dualarla yapılan açılışa çok sayıda siyasi ve iş adamları yoğun ilgi gösterdi. İş yerinde düzenlenen açılış törenine AK Parti Milletvekili Arzu Aydın, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Mansur Şen, Belediye Eski Başkanı Alaaddin Yılmaz, siyasiler ve iş adamları katıldı. Açılış öncesinde Hakan Kalafatoğlu başta Belediye Eski Başkanı Alaaddin Yılmaz ve emeği geçen herkese teşekkür etti.
Buranın yapımında en başta belediye başkanımız Alaaddin Yılmaz olmak üzere bize desteğini esirgemeyen, buraya tuğlasından, e, duvarcısından, badanacısından, kalıpçısından hepsine teşekkür ediyorum. Burada bulunan tüm arkadaşlarımıza, dostlarımıza, gelemeyenlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Açılışta konuşan Belediye Eski Başkanı Alaaddin Yılmaz, açılışı yapılan kafenin bulunduğu caddenin önemine değindi.
Bu cadde çok önemli bir cadde. Bu caddenin planlaması Necdet Gören zamanında yapılmıştı. Yani yirmi beş yıl önce. Depremden sonra bu halini aldı. Ve bu cadde devam ederse aşağıdaki çevre yoluna birleşir. Orada bir hatamız vardır. En büyük hatamız bugüne kadar yaptığımız orasıdır. Diğer yollarda yapılan hataların hiç tanesi hata değildir. Belediyecilik anlamda doğru şeylerdir. Ama bu yolun devamının çevre yoluna bağlantısı bizim en büyük eksiğimizdir, hatamızdır. Ve sağ olsun Hakan Bey buraya Bolu'ya yakışır bir bina yaptı. İnşallah bundan sonra yapılacaklarla beraber buraya bu katkıyı veren Hakan Bey'e ve ailesini kutluyoruz.
Yılmaz'ın ardından konuşan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, açılışı yapılan müessesenin Kalafatoğlu ailesine hayırlı olmasını temenni etti.
Gerçekten güzel bir işletmenin, güzel bir mekanın Bolu'muza katkı verecek bir değerin açılışında bulunmaktan ben de onur duyuyorum. İşte seçim çalışmaları sırasında buraya gelip incelemiştik. Çok soğuk bir gündü. Güzel bir yer olacağı belliydi ama şimdi birazdan gezeceğiz hep birlikte. Tahmin ettiğimiz kadar güzel olmuş. O soğuk günden sonra artık bu bahar günündeki Alaaddin abi hala paltoyla dolaşıyor ama Alaaddin abi, Bolu'ya bahar geldi. Mart'ın sonu geçti. Evet, ben bu güzel müessesenin Bolu'muza hayırlı olmasını diliyorum. Hakan Kalafatoğlu'na, bu caddemize yatırım yapan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Son olarak konuşan AK Parti Milletvekili Arzu Aydın, Kalafatoğlu'nun işletmecilik ruhuna güvendiğini ifade etti.
Evet, uzun yıllardır tanıdığım hem şahsiyetine hem de işletmecilik ruhuna güvendiğim ama arkasında çok e, hani müesseseye şimdi girdik baktık. Gerçekten son derece şık, güzel. E tabi buna mutlaka bir kadın eli değmiş. Evet, hanımefendinin eli değmiş. Her ikisine de bu müessesenin hayırlı olmasını evvel temenni ediyorum.
Konuşmaların ardından kurdele kesilerek açılış yapıldı.
Merhabalar. Arkadaşlar hayırlı olsun.